Herkese merhaba. Bugün L G S'ye hazırlanan arkadaşlarımız için kritik bir konuyu, İslam'daki kader inancını ele alıyoruz. Hem çok önemli hem de çoğu zaman kafaları biraz karıştıran bir konu. Gelin birlikte netleştirelim.
Haydi en baştan bomba gibi bir soruyla başlayalım. Hani hep duyarız ya, alın yazısı böyleymiş ya da kader mahkumu diye. Peki bu sözler gerçekten hayatımızın tamamen önceden yazıldığı ve bizim hiç etkimiz olmadığı anlamına mı geliyor? Yoksa bizim seçimlerimiz, bizim çabamız bir şeyleri değiştiriyor mu? İşte bütün meselenin özü bu sorularda gizli.
Özellikle L G S'ye hazırlananlar için bu tablo aslında her şeyi anlatıyor. Bakın, kader inancı konusu son dört yılda her sene ama her sene mutlaka sorulmuş. Kimi zaman iki, kimi zaman dört soruyla. Yani bu konuyu doğru anlamak sınav için gerçekten hayati.
Peki bu kafa karışıklığını nasıl gidereceğiz? İşte yol haritamız bu. Adım adım bu büyük kavramı parçalarına ayırıp her birini tek tek ve net bir şekilde anlayacağız.
O zaman ilk adımla başlayalım. En temelden, yani kader ve kazanın ne anlama geldiğinden. Çünkü inanın çoğu yanlış anlama tam da bu iki kelimeyi karıştırmaktan kaynaklanıyor.
En basit haliyle şöyle düşünebilirsiniz. Kader, bir mimarın çizdiği kusursuz bir bina projesidir. Kaza ise o projenin hayata geçirilip binanın temelinin atıldığı, duvarlarının örüldüğü andır. Yani biri plandır, diğeri o planın gerçekleşmesidir.
Yani kader dediğimiz şey aslında Allah'ın evren için belirlediği o büyük, ölçülü ve düzenli plandır. Her şeyin bir uyum içinde işlemesini sağlayan ilahi kanunlar ve prensipler bütünüdür.
Kaza ise o büyük ilahi planın içindeki bir olayın vakti saati geldiğinde meydana gelmesidir. Hani o mimarın projesi vardı ya, işte projedeki bir odanın tam da planlandığı gibi inşa edilmesi anı, işte o kazadır.
Peki bu büyük plan rastgele mi işliyor? Hayır, kesinlikle değil. Bu ilahi planın işlemesini sağlayan tutarlı ve evrenselyasalar var. İslam düşüncesinde biz bunlara sünnetullah diyoruz.
Sünnetullah'ı üç ana başlıkta inceleyebiliriz. Mesela suyun kaldırma kuvveti gibi madde ve enerjiyi yöneten fizikselyasalar. Bir tohumun filizlenmesi gibi canlıların yaşam döngüsünü düzenleyen biyolojikyasalar ve adaletin olduğu yerde refahın artması gibi toplumların gelişimini etkileyen toplumsalyasalar. Evren bu yasalarla işler.
Tamam, ortada büyük bir plan var, bu planı işleten yasalar var. İyi ama biz bu sistemin tam olarak neresindeyiz? Bizim rolümüz ne? İşte bu soru bizi en önemli kavrama getiriyor: İrade.
İşte bu ayrım çok ilginç ve önemli. Bir yanda her şeyi kuşatan Allah'ın mutlak ve sınırsız iradesi var, külliirade. Diğer yandaysa bu büyük iradenin içinde insana tanınan sınırlı bir seçim özgürlüğü var. İşte bu da bizim cüzi irademiz. Yani bizim oyun alanımız.
Ve işte en can alıcı nokta tam olarak burası. O bize verilen cüzi irade, yani seçme yeteneği, bizi yaptığımız her şeyden sorumlu kılıyor. Ders çalışmayı veya çalışmamayı seçmek, iyi bir söz söylemeyi veya kötü bir söz söylemeyi seçmek, işte bunların hepsi bizim sorumluluğumuzda.
Bu sorumluluk bilinci bizi yine çok yanlış anlaşılan bir kavrama getiriyor, tevekkül. Acaba tevekkül etmek, her şeyi oluruna bırakıp pasif bir şekilde beklemek midir? Yoksa tam tersi, aktif bir sorumluluk hali midir?
Bu söz sanırım gerçek tevekkülün ne olduğunu muhteşem bir şekilde özetliyor. Dua etmeden, Allah'a güvenmeden önce yapman gereken bir şey var. Baltanı keskinleştirmek. Yani elinden gelen çabayı göstermek. Anlamı çok açık değil mi? Tevekkül pasif bir bekleyiş değil. Tam aksine, bir hedefe ulaşmak için elinden gelen her şeyi yaptıktan, tüm tedbirleri aldıktan sonra artık sonucu Allah'a bırakmak ve O'nun takdirine güvenmektir.
Milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy da bu pasif tevekkül anlayışını ne kadar güçlü bir şekilde eleştirmiş bakın. Allah'a güvendim demek, yataktan çıkmamak için bir bahane olamaz diyor. Gerçek tevekkül bu değil.
O zaman hadi kısaca bir toparlayalım. Kader, çaresizce boyun eğdiğimiz bir son değil, Allah'ın kurduğu düzenli bir sistemdir. Bu sistemde bize düşen, cüz'i irademizle doğru seçimler yapmak, çabalamak ve sonra da Allah'a güvenmektir.
İşte kaderi bu şekilde doğru anladığımızda o artık bizi hapsettiğini düşündüğümüz bir duvar olmaktan çıkar. Aksine bizi harekete geçiren, çabalamaya teşvik eden ve hayatımızın sorumluluğunu bize veren bir çerçeveye dönüşür. Bu bakış açısı her şeyi değiştirir, değil mi?